Merhaba arkadaşlar, ben Ken. Evde çok mu sıkıldınız? Hadi gelin beraber oyun oynayalım. Bugün sizinle manavcılık oynayacağız. Evet, ben sizin bugün manavınız olacağım. Önce kasalarımı ne yapayım bir doldurayım. Sonra beraber gidip onları pazarda satacağız. Hadi başlayalım. Evet, önce tezgahlarımızdaki kasalarımızı yapalım. Kahverengi hamurdan yapacağım ben. Böyle. Evet. Bu şekilde dikdörtgen şey yapıyorum, kasa yapıyorum. Kasalarım içini biraz daha meyve sebze dolduracağım. Bir, iki kasa yapalım. Ken pazara çıkıp bunları satacak. Diğer kasamı da yapıyorum. Bakın sadece içe bükerek ayarlıyorum. Bu da ikinci kasam. Şimdi bunların içini meyvelerle dolduralım. Domates yapıyorum önce. Yuvarlak. Birazcık bastırın. Evet, güzel, tatlı, sulu sulu domateslerimiz, hormonsuz, doğal domates yapıyoruz biz.
Yuvarla, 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 yuvarla. Yuvarla, yuvarla. Bu da tamam. Bence yeter bu kadar. Şimdi onlara sap yapalım. Solucan yapıyoruz. Solucanımızdan koparıp tepelerine takıyoruz. Evet, bakın çok tatlı değil mi? Domateslerimiz tamam. Şimdi domateslerimizin yanına biber koyacağım ben. Biberler genelde çok sevilmez siz çocuklar tarafından. Ama sağlıklı. Biberlerin de bir sürü vitamin içerdiğini biliyor muydunuz? Bu biraz renk olarak Charleston bibere benzedi. Biraz daha yapalım. Bir tane daha yapıyorum. Tamamdır. Evet, bakın. Bunları da sap yapalım yine. Kahverengiden yapıyorum. Yine solucan, solucan, solucan alıp takıyoruz. Evet, buna da takıyorum. Gelsin ikinci biberimiz. Kasamız doluyordu. Üçüncü biber. Dördüncü biber. Ve beşinci biberimiz. Şunun tatlılığına bakın. İlk sebze kasamız çok mu güzel oldu? Şimdi geçelim bu kasayı doldurmaya. Buna da meyve yapalım. Ne yapalım? Portakal. Portakalı yemeği mi seversiniz yoksa suyunu sıkıp içmeyi mi? Ben hem yemeği de çok severim ama suyunu daha da çok severim. Her sabah kalkınca kahvaltıda portakal, limon, greyfurt'u sıkar, içmeye çalışırım. Siz de anneniz size yaptığında kesinlikle için.
Sizi bütün hastalıklardan güzelce korur. Vücudunuz güçlenir. Şimdi portakala benzesin diye birazcık böyle delik delik yapacağız üstünü. Bir kürdan yardımıyla yapabiliriz bunu. Evet, kürdanla şöyle portakala böyle üzerinde küçük minik minik delikler var, ona benzetiyoruz. Hepsine yapıyorum. Evet, bu da tamam. Delik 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 delik. Bu da tamam. Bu da tamam. Evet, sonuncusunu da yapıyorum. Yine portakala da küçük saplar yapalım. Daha güzel oluyor. Şöyle üstünde duracak. Biraz portakallarımız sanki mandalina'ya benzedi ama olsun. Evet, sonuncusunu da koydum. Bunun yanına bir de yine bol C vitamini açısından zengin limon yapalım. Limonlarımızı, limonu yuvarlak değil de birazcık da şu uçlarından şu şekilde biraz büzüyorsunuz. Kencim, bak sana bir sürü meyve sebze yapıyoruz. Bunları birazdan pazarda satacaksın. Belki Barbie bunları satın almaya gelir. Bir dahaki videomuzda sen manavda bunları satacaksın. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz, devamını görmek istiyorsanız kanalımızı takip edin. Ken'in manavda nasıl meyve sattığını görebilirsiniz. Evet, limonlarımızın şekilleri tamam. Yine limonun üzerinde de küçük küçük delikler olduğu için ona da delik yapıyoruz.
Evet, son limonumuz da tamam. Evet, manav için, pazarımız için sebzelerimizi hazırladık. Bunları satmaya gideceğiz. Şimdi Ken'e gösterelim bakalım beğenecek mi? Ken'cim bak, meyvelerini yaptık. Nasıl? Oo, bunlar çok güzel olmuş. Hemen gidip bunları satmalıyım taze taze. Ben bunları şimdi alayım sizden. Evet, eğer benim pazarda meyveleri nasıl sattığımı görmek istiyorsanız bu kanala abone olun ve yeni videomu bekleyin. Görüşmek üzere.